Ethereum, iki bin beş yüz elli dolarlık direnç bölgesinin üzerine doğru yükselişini sürdürdü. Teknik analize göre Ethereum, kurtarma dalgasını iki bin beş yüz elli dolar ve iki bin altı yüz dolar seviyelerinin üzerine çıkardı. Fiyat şu anda iki bin beş yüz dolarlık desteğin ve yüz saatlik basit hareketli ortalamanın üzerinde işlem görüyor. Saatlik grafiğinde iki bin iki yüz elli dolara yakın dirençte önemli bir düşüş trendi çizgisinin üzerinde bir kırılma oldu. Şu anda iki bin beş yüz doların üzerinde olumlu sinyaller gösteriyor ancak aynı zamanda iki bin yedi yüz altmış dolara yakın engellerle de karşı karşıya. Ethereum, iki bin altı yüz dolar ve iki bin yedi yüz dolar seviyelerini bile temizledi. Aşağı yönlü bir düzeltmeye başlamadan önce iki bin yedi yüz altmış dolara kadar yükseldi. Fiyat iki bin yedi yüz dolar seviyesinin altında düzeltme yaşadı. Ethereum iki bin yedi yüz dolar ve iki bin yedi yüz altmış dolar direnç seviyelerinin üzerinde devam edemezse başka bir düşüş başlatabilir. Aşağı yöndeki ilk destek iki bin beş yüz dolarlık bölgeye yakın. Sizler Ethereum'un geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.